Kozan Belediyesi Basın Yayın Müdürlüğü bir Mayıs Emek ve Dayanışma Günü dolayısıyla sinema tadında özel bir klip hazırladı. Emek ve alın terine vurgu yapılan klipte farklı meslek gruplarından emekçilerin sesi duyurulurken toplumun her kesimine emekçilerin kıymetini hatırlatma mesajı verildi. İşte o klip. İyi seyirler. Takipte kalın.
Sabahın ilk ışığında sessizce başlayan bir emek yolculuğu bu. Kimimiz süpürgeyle kaldırım başında, kimimiz kürekle yolun ortasında, görünmeyen ama hissedilen bir güç onlar. Her karış toprağında onların izi var. Her ağaç gölgesinde bir emekçinin alın teri var. Her çekiç darbesinde, her kürek vuruşunda, her damla alın terinde bir emek hikayesi yazılıyor. Üreten, çalışan, memleketi kalkındıran ellerin bayramı bugün. Emeğin, dayanışmanın, alın terinin günü. Tüm işçi ve emekçilerimizin bayramını kutluyoruz. İyi ki varsınız.